Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlayabiliriz. Öncelikle hoş geldiniz Okan Bey. Festivalle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Buraya henüz geldiğim için festivalle ilgili herhangi bir düşüncem yok.
Peki sosyal...
Ama e, bu şey yaptıktan sonra, bu e, oluşumu yaşadıktan sonra festivalle ilgili bir şeyler düşünebilirim. O zaman da eve giderken düşünmüş olacağım. Siz öğrenemeyeceksiniz.
Peki.
Sizce sosyal medyanın artıları ve eksileri nelerdir?
Sosyal medya yeni bir mecradır. Bir e, oyuncak teknoloji üzerine kurulmuştur. Yani e, nasıl interneti insanlara e, anlatamıyorsak e, sosyal medyayı da anlatmak kolay değil. Bir ağ üzerinde bir araya geliyoruz. Bu bir araya gelişi de kendi e, kişiliğimiz, bilgimiz, görgümüz ölçüsünde yapabiliyoruz. İşte falanca ülkede e, filan e, ağın, uygulamanın şu kadar takipçisi var, Türkiye'de bu kadar takipçisi var diye hep rakamlar çıkıyor değil mi her gün? Bu rakamlarda işte e, kaç bloggerımız var, kaç Facebook hesabımız var, kaç Twitter hesabımız var, kaç LinkedIn hesabımız var. İşte e, bunlar konuşuluyor. Buradan anlaşılıyor ki Türkler e, bu dijital mecralara bayılıyorlar. Ama hangi amaçla oradalar ve orada ne yapıyorlar? Önemli olan bu. Ee, biz de e, Twitter'ın nefis bir şiir duvarı olduğunu görüyoruz. E, nefis bir e, bugün şurada buluşuyoruz haberleşme panosu olduğunu görüyoruz. Nefis bir politik kavga e, arenası olduğunu görüyoruz. E, Facebook'un e, kedi fotoğrafları ve şiirler için e, nefis bir pano olduğunu görüyoruz. Bloglar çok önemli olduğu halde bilimsel, sanatsal, e, edebi e, ya da politik e, blogların yeteri kadar ilgi görmediğini görüyoruz. Çünkü orada yazılar uzun, uzun uzun yazmak, e, uzun uzun yorumlar yapmak, uzun uzun okumak gerekiyor her şeyden önce. Dolayısıyla blogların biraz daha e, kenarda kaldığını görüyoruz. E, bu e, sosyal medya e, hesaplarının açan insanların bir süre sonra başına bela olduğunu görüyoruz. Bu kendim gibi adamlardan söz etmiyorum. Herhangi bir on sekiz on dokuz yaşındaki e, bir adam ya da kadın e, bir süre sonra burada e, tutarlı ve istikrarlı bir duruş göstermek e, zorunda kalıyor. Düşüncelerini değiştirememek durumunda kalıyor.
Bir e, politik gruba, düşünce grubuna aitmiş gibi görünmek zorunda kalıyor. Bir politik grup, düşünce grubu ya da bir mahalleye aitmiş gibi kalıyor. Bir süre sonra serbest konuşamayan bir insan haline gelebiliyor. E, o zaman bu mecranın tabii ki nasıl yönlendirildiği önemli. E, Twitter hesaplarından söz edebilirim. Hiçbir zaman başka e, mecraları onun kadar e, etkili bulmadım. E, Twitter hesabı açtığım zaman ben gecikmeli olarak açmıştım ve baktım ki insanlar sizi bir büyük harf noktalama işareti konusunda hemen mahkum edebiliyorlar. Ha dedim ne güzel, hani Türkçenin e, güzel konuşulduğu, okunup yazıldığı bir alan ortaya çıktı. Fakat bir süre sonra e, baktık ki e, çok fazla hesap açılmasıyla artık e, on milyon civarı bir kullanıcı e, oranıyla e, Twitter bir anda bir kavga yerine dönüştü. E artık o sizin o kavga yerinde sizin sabah uyandığınız zaman hava ne güzel diye yazacağınız ya da bir e, batan güneş fotoğrafı paylaşacağınız bir duygusal mecra olmaktan çıkıyor. E, dolayısıyla e, sadece e, şiir paylaşmak isteseniz ya da fotoğraf paylaşmak isteseniz e, o zaman insanlar size diyebilir ki evet ne güzel bu şiirdi koymuşsun buraya ama işte bugün şu oldu ve sen bu konuda bir şey söylemelisin diyebilirler. Yani bu e, e, erken yaşta e, bir bilinç kazanmak, bir yayıncıya dönüşmek, e, e, bireyselliğini kanıtlamak, birey, bireyliğini e, idrak etmek açısından çok hoş olsa da e, belki gençler üzerinde e, çok hızla bir e, hani durmadan kendini ifade edebildiğin için e, çok hızlı bir sertleşme yaratabiliyor. Bu açıdan iyi değil. Yani on sekiz yaşındaki bir adam düşünceleri her gün değişmeye hazır bir adamdır. on sekiz yaşındaki bir adamı niye dün böyle düşünüyordun, bugün farklı düşünüyorsun diye suçlayamazsınız.
Peki, toplumun sosyal medyaya olan bu bağımlılığını nasıl yorumluyorsunuz? Artık çok rahatsız edici değil mi?
E, yapacak bir şey yok.
Yapacak.
Yani e,
Çünkü insanlar artık diyaloğu da kesti. Herkes Twitter'da, herkesin elinde bir şey var.
yani şöyle e, Ee, şi- böyle tatlı filmler de yapıyorlar. Ee, internette trafik oluyor, görüyorsunuzdur. Yani bir olayı yaşamakla onu kaydetmek e, anlamsal olarak karışmaya başladı.
Hı hı.
Yani e, çok güzelsin, e, gel öpüşelim ve buradan bir aşk üresin yerine çok güzelsin, seni Facebook'uma koyacağım oldu. E, yılbaşı gecesi kutlaması, e, gittik havai fişekleri kaydettik, geri döndük oldu. Halbuki bizim oraya gidip eğlenmemiz gerekiyordu gibi.
Evet.
Yani hani yaşayacak mıyız yoksa kayıt mı yapacağız? E, çünkü sosyal medya sizden sürekli paylaşım bekliyor. Hani paylaşımda bulunmazsanız, bir fotoğrafın altına yorum yazmazsanız, bir arkadaşınızla iletişim kurmazsanız o zaman siz nasıl bir asosyal bir adammışsınız ki hani böyle yapıyorsunuz hani gibi.
Evet.
Sosyal medyada en gıcık olduğunuz tipler kimler?
Yok öyle bir tip. Ben gıcık olduğum insanları da takip ediyorum. Ee, hani herkesi takip ediyorum. Yani takip ettiğim kişilere bakarsanız e, bir e, politik bir çorba. Yani bir araya gelemeyecek insanlar. Çünkü şu da yanlış yani. E, hani kafamıza uyan gazeteyi alırız. Kafamıza uyan kitapları okuruz. Bu her zaman iyi değildir. Çünkü bir süre sonra sadece okuduğumuz şeyler, gördüğümüz şeyler haline geleceğimiz için hani farklı seslere kulak tıkamak iyi değildir. Yani şimdi bize e, çeşitli hesaplardan sadece onayladığımız insanları e, takip etmek gibi bir özgürlük ve bu kendi aramızda coşuyor anlamı, coşuyoruz anlamına geliyor. Zaten e, birisini takip etmek ya da etmemek de bir tavır ya.
Evet.
Seni takip ediyordum, bıraktım. Hani cezalandırdım seni. <coughs> O zaman kızalım herkese. Onları takip etmeye bırakalım. on kişi aramızda görüşelim, coşalım beraber aynı fikirlerle. Ee, yani onun için herkesi takip ediyorum.
Peki sosyal medyanın sizin hayatınızdaki önemi nedir? Hani ne kadar önemsiyorsunuz?
Of, başımın belası. Çok önemli ama e, takipçi sayılarıyla ya da hadi bakalım şimdi sen de bu konuda bize bir şey söyle çağrılarıyla bir baş belası haline e, geliyor.
Hı hı.
E, yani şimdi o da bir şeyin göstergesi ya. Bak beni ne kadar çok seviyorlar. Haha senin kaç takipçin var ulan falan gibi Bir hani neredeyse filmim, son filmim şu kadar gişe yaptı gibi bir gösterge.
Evet.
Yani hani siz böyle yapmasanız demeseniz bile başkaları sizin adına adınıza söylüyor. Yani benim e, aptal bir örnek vereyim yani e, Justin Bieber Believer'larının e, sen kendini ne, ne sanıyorsun? Onun kaç milyon takipçisi var oğlum e, yaklaşımı hani e, benim Justin Bieber'ın yanında ne kadar kepaze bir herif olduğumun bir göstergesiydi onlar için.
Peki siz Facebook, Twitter gibi bir platform oluşturmak isteseydiniz bu nasıl bir yapıya sahip olurdu?
Ben bir bloglar birliği ki var böyle şeyler, e, bloggerların aralarında e, e, paylaşacağı dönüş ki blog e, hesabı e, veren e, sistemler bunu yapıyorlar. Yani işte dolayısıyla siz ve ben aynı blogdan bir hesap alıyoruz. Bloglar dünyasından ve o dünya bizi aramızda e, muhabbet ettirtiyor. Mesela bunlar yeterlidir. Ben özellikle bir şey yapmak istemem. Yani e, e, aslında işte e, bunlara bakarsanız hani benim e, saçmalık olarak gördüğüm yer e, Facebook'tur ama hani e, diğer e, paylaşım mecralarını onaylıyorum. Çok tatlı buluyorum ama e, e, hepsi için geçerli olan ama özellikle Facebook için geçerli olan e, hisselerimiz dünya borsasında ne kadar değerlenecek?
Neden?
Şimdi de bu insanları e, topluca fotoğraf paylaşmaya ya da topluca birbirlerinin historilerine bakmaya yöneltelim de bu tatlı numarayı çektiğimiz için bizim hisseler borsada yükselsin. Yani şimdi böyle dertler içindeler artık. Bu bir e, modern zekadan çıkıp e, böyle bir e, boktan bir C E O'nun yönettiği bir alan haline geliyor. Siz de bunları tekrar ediyorsunuz, yapıyorsunuz. Yani siz artık şöyle yaparken böyle yapmaya başlıyorsunuz. başlıyorsunuz. Yeni bir paylaşım alanı açıyorlar. Yeni bir e, mecra satın alıyorlar. İşte e, milyarlarca dolar değiştiriyorlar, el değişiyor ve e, siz onu da yapıyorsunuz, o uygulamayı da yapıyorsunuz. Artık fotoğraflarınızı şuraya eklemeye başlıyorsunuz gibi sizi yönlendiriyorlar.
Kukla gibi yönetiliyor.
Şimdi bu, yani ben burada Facebook'taki bu kafaya dayanamıyorum açıkçası.
Haklısınız. Peki son olarak üniversitede gençlere iletmek istediğiniz şeyler var mı?
Sağ olsunlar, onlar benden daha akıllı, ben onlardan bir şey alırım. Ben onlara bir şey verecek durumda değilim. Evet, sanıyorum oldu.
Çok teşekkür ederim.
Bir, bir, bir alta benziyor.
Evet.
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.